Merhaba arkadaşlar. Yorumlara yazdığınız hisseleri eğitim amaçlı olarak analize devam ediyoruz. Buradaki bilgilerin hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Bugün YAYLA, SANKO, Gübre, TUKAŞ ve BİMAŞ'ın analizini yapacağız. Öncelikle YAYLA ile başlayalım. <clears throat> Şimdi haftalık periyotta YAYLA için şu 3.60 3.70 seviyesi önemli bir destek seviyesiydi. Bu desteği kırdı, tepki vermeye çalışıyor üzerine. Yani mutlaka 3.70'in üzerinde bir kere görmemiz gerekiyor yaylayı haftalıkta. <clears throat> YAYLA ile ilgili olağan dışı hareketlerle ilgili bir takım olaylar duydum. Haberlerini okudum, yani nasıl hareket ettiğiyle ilgili. Biz sadece teknik anlamda baktığımızda 3.70'in önemli direnç olduğunu görüyoruz. Şöyle King Kong Junior'la baktığımızda King Kong bize tepede şu barda sattırmıştı yaylayı. 4.80'lerde sattırdı. Daha sonrasında 2.50'lere 2.60'lara kadar düştü. Tekrardan al sinyali gelip tekrar sat sinyali mevcut haftalıkta. Haftalıkta mutlaka al sinyalini görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ortalamalarına baktığımızda şu an EMA 50'nin tuttuğunu görüyoruz. EMA 50 yani 3.62 seviyesi, 3.61'ler çok güçlü bir destektir. Bu destek seviyesinin altına sarkarsa teknik stop gerektirir. Ama 3.61'lerin üzerinde kaldığı sürece önce 3.70'i, daha sonra 3.80, 3.84 ve 3.85 seviyelerini mutlaka yukarı kırması lazım ki tüm dirençleri geçsin ve öne açılsın. Bu ortalamalar takip edilmeli. Günlük periyotta EMA 5'te yani 5 günlük ortalama direncinde takılmış gözüküyor. Bu direnç 3.69'da. İlk olarak 3.69, 3.70'li seviyeler yukarı kırılmalı ki daha sonrasında şu 3.72 seviyesindeki EMA 200'de yine direnç olarak karşısına çıkacak. Bu seviyelerin tek tek yukarı kırılması lazım. Günlük takip etmek gerekiyor. Haftalıkta Ichimoku tekniğine baktığımızda parabolik SAR pozitifte. Bulutun içerisinde eğer bulutun üstüne doğru hareketine devam edecekse şu 4 TL seviyesindeki Kijun-sen direnci mutlaka yukarı kırılmalı orta uzun vadeli olarak. 4 TL çok güçlü bir direnç olarak karşısına çıkacaktır. Haftalıkta bunun takibini yapmak lazım. Günlük periyotta baktığımızda da <clears throat> günlükte bulutun Senko Span B desteği 3.58 arkadaşlar. Hani tüm destekleri kırdı. En azından 3.58'de yine bir umut var. 3.58'deki bulut desteğinde tutunursa, buradan tepki alırsa yine bu seviyeden de yukarıya doğru tepki verme ihtimali olabilir yaylanın. Şöyle genel olarak <clears throat> baktığımızda şu önemli seviyelerin 4.50'lerin 4 TL seviyelerinin mutlaka geçilmesi gerekiyor. Bu seviyeler yukarı kırıldığı takdirde yeni ataklar gelme ihtimali olabilir. Bunların takibini yapmak lazım.
Sanko'ya baktığımızda haftalık periyotta Sanko'da çok güzel bir yükselen majör trend var. Bu trendi kırdı, tekrardan içine girmeye çalışıyor ama şu an tam trendin direncinde takılmış arkadaşlar, majör trendin. Yani 10.35 seviyesinin üzerine kendini hacimli bir şekilde atması lazım. 10.35'in üzerine kendini atamazsa dikkatli olmakta fayda var. <clears throat> Şöyle ortalama King Kong'a baktığımızda King Kong şuradaki yükseliş barında bize 9-9.5 seviyesindeki barda aldırdı. Bu seviyeden sonra ciddi bir tırmanış geldi ve en son sat sinyali geldiğini görüyoruz. Sat sinyalinden sonra da düşüş mevcut. Şimdi tekrardan haftalıkta buy sinyali gelmesini beklemek gerekiyor. Ortalamalarına baktığımızda şu an tüm ortalamaların üzerine kırılmış. Olası geri çekilmelerde EMA 21 yani 21 haftalık ortalama desteği tutmuş mumları. 10.16, 10.15 seviyeleri çok önemli. 10.15'in altına kırılması durumunda çok dikkatli olmak lazım arkadaşlar. Burası kritik bir seviye. <coughs> Günlük periyotta baktığımızda günlükte EMA 9 ortalamasında tutunuyor gözüküyor. EMA 9 ortalama desteği 10.29 seviyesi şu an tam destek seviyesinde. Burası kırılırsa 10.25'teki EMA 100'e kadar geri çekilebilir. Ama yukarı doğru tırmanacaksa mutlaka 10.32 seviyesindeki EMA 5'i de yukarı kırması gerekiyor Sanko'nun. Ichimokusar tekniğine baktığımızda bulutun üzerinde parabolik sar negatifte. Mutlaka bakın bir yükseliş olacaksa şu parabolik sarın noktalarını mumların altında görmemiz gerekiyor. Bakın şu tepede değil de şu mumların altında olması lazım ki orta uzun vadeli olarak trend başlasın. Bulutun üzerinde olması pozitif ama Tenkan-sen ve Kijun-sen ortalamalarının altında 10.83 seviyesini yukarı hacimli bir şekilde kırmayı başarırsa ilk Tenkan-sen direncini geçmiş olacak. Daha sonrasında parabolik sarında yanmasıyla birlikte orta uzun vadeli hareket başlayabilir. Tabii ki ilk olarak şu 10.35'in üzerine kendini atıp şu yükselen majör trendin üzerinde görmemiz gerekiyor Sanko'yu. Gübre fabrikalarını biliyorsunuz ciddi bir rally başlattı. Bu 3-4 TL seviyelerindeyken hacimli bir şekilde 87-88'e kadar tırmandı. Tepede bir ikili tepe görüntüsü mevcut. Bu tarz rallilerden sonra, ikili tepelerden sonra arkadaşlar genelde mal dağıtım süreçleri başlar. Şu an tepki çıkışı yapıyor gözüküyor. Bunlara ters bayrak, yükselen takoz da denir. Bakın şuradaki gibi. Burada da bir ters bayrak, bir çıkış hareketi ama ardından tekrardan bir düşüş başlamış. Burada da benzer bir görüntü olabilir. Bunlara çok dikkat etmek lazım. <clears throat> Orta uzun vadeye yayılan bir formasyon oluşturması makul bir durumdur. Böyle tepki verir, düşer, yukarı çıkar. Buraya bir sol omuz oluşturur. Orta uzun vadeli baş ve sağ omuz oluşturup yoluna devam eder muhtemelen. Hani direkt bu kadar düştü tekrardan dikine çıkma ihtimali olabilir ama çok düşük bir ihtimal tabii.
Şimdi <clears throat> King Kong Junior'la baktığımızda bize hangi seviyeden bakın şu seviyede buy sinyali verdiğini görüyoruz 30 TL seviyesinde. 30 TL'den sonra sert bir şekilde 90'lara kadar tırmanan bir görüntü mevcut. Daha sonrasında sat sinyali gelmiş ve boyun kırılımında sat sinyali 78'lerden gelmiş. 78-79 seviyesinde sattırdıktan sonra hisse 47-48'lere kadar düşmüş. Şuradaki tepki çıkışında haftalıkta King Kong tekrardan buy vermiş. Ama bunu teyit etmesi için beklemek gerekir birkaç gün sinyal kalacak mı diye. Şu an bu tepki çıkışını takip etmekte fayda var. Kısa vadeli olsa da bir çıkış çıkıştır. Şu an tam direnç seviyesinde aslında. Bakın burası bir dirençmiş. 53.80 mutlaka 54 TL seviyesinin üzerine atması lazım ki bu tepki çıkışı biraz daha yukarılara gitsin. Ama 54'ün üzerine atamazsa dikkatli olmak lazım. Bakın Ichimoku bulutunun da tam alt desteğinden Senko Span B'den tepki vermiş gözüküyor. Tenkan-sen'in üzerine atmış kendini. Eğer bu tepki çıkışını sürdürecekse bulutun üst direncine kadar çıkma ihtimali olabilir 65'lere. Ama buraya kadar çıkamayacaksa da olası geri çekilmelerde <clears throat> şu 50 TL seviyesi 50.20'lerden tam 50 TL seviyesi çok önemli bir destektir. Bunu da takip etmek lazım. Ortalamalarına baktığımızda şu an birçok ortalamanın üzerine çıkmış ama asıl geçilmesi gereken EMA 21 direnci var burada. 56.50 seviyesi çok güçlü bir dirençtir. Eğer ki EMA 21'in üzerine kendini atmayı başarırsa 56.50'nin üzerine işte o zaman güzel bir tepki çıkışından bahsedebiliriz. Ama bu seviyenin üzerine çıkamazsa olası geri çekilmelerdeki son noktası 52.70'ler. 52.70 seviyesinde tüm dirençler kırılıp destekler kırılmış oluyor. Bu yüzden dikkatli olmakta fayda var. <clears throat> TUKAŞ'a bakalım haftalık periyotta. Ciddi bir çıkışı şu var TUKAŞ'ın sert hareketler olduğunu görüyoruz. Şöyle King Kong Junior'la baktığımızda King Kong bize şuradaki çıkışta aldırmış 8.80'den. Daha sonrasında 12 TL'ye kadar tırmanmış. Geri dönüşte sattırıyor ve en son kaça kadar düşüyor? 6.69'lara kadar düşmüş. Şu an haftalıkta tuzak bir sat gelmiş ve en sonunda yine buy sinyali mevcut. Bir tepki çıkışı olabilir ya da bir çıkış başlangıcı olabilir. Şu an en son buy sinyali mevcut olduğu için bunu takip etmek lazım arkadaşlar. Ortalamalarına baktığımızda şu an EMA 200'ün tam yani çok güçlü bir destek seviyesine kadar inmiş. 200 haftalık güçlü bir destektir. Şu 6.65 seviyeleri. Şu an tırmanmaya çalışıyor. Geçmesi gereken önemli bir direnç var. 6.80'de EMA 9 var. 6.80'i yukarı kırmayı başarırsa 7.23'lere kadar tırmanabilir. Bu aklınızda olsun. Ama olası geri çekilmelerdeki son noktası neresi derseniz 6.65 seviyesinin kırılması riskli bir tablo olur. Bunu da takip etmek lazım.
Ichimokusar tekniğinde bulutun altında, parabolik SAR negatif, ortalamaların da altında. İlk etapta geçilmesi gereken burada bir Tenkan-sen direnci var 6.90 seviyesinde. Bu 6.90 seviyesi yukarı kırılabilirse güzel bir görüntüye kavuşabilir. Şöyle günlük periyotta ortalamalarına baktığımızda şu bakın şu an 6.75'te 6.74 seviyeleri güçlü destekler. EMA 21 desteği bulunuyor. 6.74'lerde muhtemelen tutunur. Tutunamazsa zaten risk başlayabilir arkadaşlar. Yukarı tırmanırken de ilk etapta 6.87'deki 6.88'lerdeki EMA 50 direncini yukarı kırması lazım. Burada da zorlanacaktır. Bu seviyeleri referans alabilirsiniz. Ama zorlanmayıp da 6.87-88'leri yukarı kırmayı başarırsa yine tepki çıkışları hızlanabilir. BİMAŞ'a da bakalım. BİMAŞ orta uzun vadeli tutulan güçlü tahtalardan çok güzel hareketler yaptı son zamanlarda. Şöyle King Kong Junior'la baktığımızda King Kong bize şu tepede sattırmıştı arkadaşlar. 74.30'larda haftalıkta sat verdi. Şuradaki tepki çıkışını al verip tekrardan sattırdı. Yani birbirini nötrledi. 74'ten itibaren 61'e kadar düştü. En son 61 TL barında buy sinyalinin geldiğini görüyoruz. 61 TL'den sonra 70'e kadar tırmandı. Bu sinyal ciddi oranda kazandırdı. Yükselen majör trendini kırmıştı ama tekrardan üzerine çıkmayı başardı BİM. Güzel bir hareket yaptı. Şu seviye bakın 72 TL seviyesi çok güçlü bir direnç olarak karşısına çıkacak. Bu yüzden 72 TL seviyesindeki direnci ilk etapta yukarı kırmalı. Daha sonrasında da asıl geçilmesi gereken şu 77.90'larda 78'lerde geçilmesi gereken önemli bir direnç daha var karşısında. Bu direnç de yukarı kırıldığı takdirde BİM için artık yeni bir trend başlayabilir arkadaşlar. Ichimokusar tekniğine baktığımızda parabolik SAR pozitif. Ortalamaların üzerinde şu an bulutun Senko SPNA direncinde takılmış 70.75 seviyesinden geri satış yemiş. Bu yüzden böyle 70.80'lerin üzerine kendini atıp bulutun üzerine kendini atmayı başarırsa BİM için çok güzel bir tablo oluşabilir. Tüm ortalamaların üzerinde olduğunu görüyoruz haftalıkta. Günlükte de aynı şekilde EMA 5'in daha üzerinde. Olası geri çekilmelerdeki basit düzeltme seviyesi 69.40'lardır. 69.40'lara kadar geri çekilmesinde hiçbir problem yok. Ama burayı kırarsa 68.40'lara kadar, 68.35'lere kadar geri çekilebilir. Bunda da problem yok. EMA 21'e kadar yani 66.20'lere kadar geri çekilmesinde herhangi bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Teknik düzeltme olarak değerlendirilebilir. Görünümüne baktığımızda haftalıkta da günlükte de tekniğinin, trendin güçlü olduğunu görebiliyoruz grafik üzerinden. Bugünkü analizlerimiz bu kadar. Sizin de istediğiniz hisse ya da kripto para varsa bu postu beğenip kaydederek yorum kısmına yazarsanız onları da listemize alır analizini yaparız. Sıfırdan borsa ve kripto para grafik analizi eğitim setimiz için DM üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Yardımcı olurum. Hepinize bol kazançlar, hayırlı günler.